Bolu'da Berk Mahallesi'nde 400 dönümlük alana belediyeye bağlı Köroğlu Yöresel Ürünler Üretim ve Pazarlama Kooperatifi tarafından hibrit ve yerli tohumlarla üretilen domatesler ekildi. Hibrit ve yerli tohumların aynı ortamda ilaç kullanılmadan ekildiği ekimde hibrit tohumlu domateslere mildiyö hastalığı bulaştı. Hastalık sebebiyle hibrit tohumlu domatesler çürüdü. Aynı arazide olan yerli tohumlarla üretilen domatesler ise herhangi bir hastalık bulaşmadan sağlıklı bir şekilde büyüdü. Deney sonucunda yerli tohumların hastalıklara karşı daha dayanıklı olduğu ortaya çıktı. Köroğlu Kooperatifi Genel Müdür Yardımcısı Ziraat Yüksek Mühendisi İlknur Özkök Kaşıkçı şöyle konuştu.
400 dönüme yakın bir ekim yaptık. Bu ekimlerde de denemeler yapıyoruz. Denemelerin bir kısmına hibrit tohum, bir kısmına da yerli fidelerden işte domatesler yetiştirdik. Ya şunu gördük, hibrit domateslerin hastalıklara daha az dayanıklı olduğunu, yerli domateslerin daha çok dayanıklı olduğunu gördük. Biz bunlara aynı uygulamaları yaptık. Aynı işte zaten organik tarımla üretmeye çalışıyoruz biz ürünlerimizi. Göz taşı mesela uyguladık. Hepsine aynı uyguladık. Aynı tarladalardı hepsi. Aynı sulamayı yaptık. İşte aynı gübrelemeyi yaptık. Ama bu şekilde bir fark olduğunu gördük. Bizim bu çalışmaları yapmaktaki amacımız zaten tarımdaki girdilerin azaltılmasını sağlamak. Bunu çiftçiye göstermek. Bu yüzden denemeler kuruyoruz. Örnek olsun diye yapıyoruz. Mesela organik tarımda kül denedik. Mantar hastalıklarına karşı odun külü ile uygulama yaptık. İşte ısırgan otu suyu yaptık. Şimdi bunu hani büyük tarlalarda dönümlerce yerde çok zor olur diye düşünülebilir. Öyle bir karşıt görüş gelişebilir. Ancak bugün en ucuz tarım ilacı 40 liradan başlıyor. İşte onu bir 400 litre taralla 4 dönüme ancak getirebiliyorsunuz ve bunu 3-4 kere uygulama yapmak gerekiyor. Yani biraz işçiliğini fazla yaparak bence daha az maliyetli de tarım yapılabileceğini kanıtladık biz burada.
Bu domates.
Domateslerde mildiyö hastalığı oldu.
Bu hibrit domatesler büyük ölçüde zarar mı gördü?
Tarlanın, evet, hem domatesler yapraklarından zaten başlıyor kararmaya, domatesi de etkiliyor. Bu da ne demek? Biz neden hibrit ekiyoruz? Daha çok verim alalım diye hibrit üretim yapıyoruz. Ancak işte hastalandığı zaman bu domatesleri de çürüttüğü vakit ürün kaybı da oluyor. Buradan da şu çıkıyor sonuç aslında. Yani hibrit üretim yapıldığında bunun ilacını da vermek zorunda kaldığınız çıktı ve gübrelemesini yapmak zorunda olduğumuz çıktı meydana. Yani hibrit üretimde, ben hibrite karşı olduğum için söylemiyorum ama bu şekilde bir şey gördük. Yani naçizane gözlem yapmış olduk.
Gözlem yapmış oldunuz.
Yani ilaç ve gübresini de biz de mecburen yapmak zorunda kalıyoruz. Onları da uygulamak zorunda kalıyoruz. Aynı uygulamalarla organik şekilde uyguladıklarımız zaman fayda etmedi yani.